Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zombies Uprising ile karşınızdayız arkadaşlar. Arkadaşlar, bu oyun zombilere karşı direnme oyunu arkadaşlar. Bu oyunda zombilere karşı koymaya çalışacağız. Zombilerin bizi öldürmesine izin vermeyeceğiz. Silahlarımızla, bıçaklarımızla savaşacağız. Arkadaşlar, oyunun yüklenmesini bekleyelim. Ben de o esnada geliyorum. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Hemen oyna diyoruz. Zombiler geliyor. Tur 18. Evet, okey. Öldürelim şöyle. Ölmememiz lazım. Geliyor şuradan. Evet arkadaşlar, bakın arkadaşımla beraber girdim. Arkadaşım şurada. Tamam arkadaşlar. Tamam. Şurayı oynayalım. Zombiler buradan gelmesin. Tamam. Tamam, tamam. Şuradan ayarlarımızı da yaptık. Kaç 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 kaç. Tamam arkadaşlar. Hemen alalım şunu. Tamam. Tamam. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar, şurayı da onaralım. Şurayı da onaralım arkadaşlar, hadi. Onarıyoruz, onarıyoruz. Tamam hadi. Haydi haydi. Evet arkadaşlar, zombilere karşı koymaya çalışıyoruz. Zombiler şuradalar. Tamam, şöyle öldürelim. Öldür öldür öldür. Öldürelim şunları. Tamam. Sonra şurada. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şöyle de öldürelim. Tamam arkadaşlar, öldürmeye devam edelim biz. Bakın arkadaşım şöyle yanımda. Tamam tamam. Tamam arkadaşlar. Şuna vur, kafadan vuruyor, burada takıldı bu. Tamam. Yenileri geliyor bunların ha. Aha. Tamam arkadaşlar. Elime RPG alayım. Bir tane var. RPG atmaya gerek yok. Hop. Aha tamam. Gümüş kurşun.
Bir sonraki dalga için hazırlanalım. Okey. Tamam arkadaşlar, şöyle devam edelim.
He, otomatik ateş diyor ya. Onu kapalı yapacaksın.
Video başlamış. Tamam o zaman.
Hı, onu kapalı yaptım.
Otomatik ateş. Tamam. Tamam arkadaşlar. Ayarladık. Tamam arkadaşlar, bunu da ayarladık. Lan ne oluyor? Tamam. Geliyorlar buradan. Aha, arkadan geldi. Oo. İşte burada. Öl geber. Okay. Tamamdır. RPG atayım şuraya bir tane. 200 attık yani direkt. Onlar buralardan pek çıkamazlar. Bomba sallayalım. Ha öldü. Arkadaşım. Arkadaşım bayağı öldü. Hemen canlandır diyorum. Canlandır diyorum. Tamam. Aha canlanmadı. Canlanmadı. Tamam, canlanmış. Aha. Neden basamıyorum lan? Tamam. Tamamdır arkadaşlar. Oo, bayağı geldiler, bayağı geldiler. Hemen şöyle bayağı kişi geldiler. Zombiler gidiyor. Elimize tabancamızı da alalım. Şiyabar var arkadaşlar, bıçağımız. Şöyle bıçakla doğrayabiliyoruz rakiplerimizi. Hop, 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 hop. Tamamdır. Şöyle. Tamam. Aa, tamam, öldürdüm onu. Bunun elinde dinamit var. Tehlikeli bu. Tehlikeli. Ve yanımda iğrenç bir zombi var. Kaç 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 kaç. RPG zamanı. RPG zamanı diyeceğim ama.
Şöyle RPG yolladım. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Şöyle kafadan vurdum onu. Geliyor lan. Geliyor. Lan geliyor. Tamam, vurdum. Tamam, öldü. Lan lan lan. Mermim yok, mermim yok. Mermim yok, sıkıştırdılar beni. O zaman kiyabarla dalacağız arkadaşlar. Yapabileceğimiz tek şey bu. Şöyle vur kaç yapmamız lazım. Vurdum. Vurdum, geriye çekiliyorum. Lan tabancamız da var. Tamam. Arkadaşlar, silah satın alma yerine geçmemiz lazım. Şuradan hemen silah satın alalım. Silahımız gelsin. Hemen al şu silahı, al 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 al. Tamam, ne verdi? Güzel bir silah verdi herhalde. Tamam. Tekli tekli sıkıyor lan. Hah, arkadaşım düşmüş. Kaldır. Tamam, kaldırdık. Bu tekli mi vuruyor, Allah kahretmesin. Gidip başka bir silah yapacağım arkadaşlar. Üzgünüm, bu silah olmuyor. M9'la. Biri şurayı onarsın artık. İşte şimdi bu RPG vaktidir. RPG vaktidir. Tamamdır, okey. M9. Tamam. Bak beni koru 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 koru. Hemen silah almam lazım buradan. Silah gel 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 gel. O zaman şöyle şey var alacağız. Aha, arkadaşım düştü, arkadaşım düştü. Kaldırdım. Kaldırdım, hemen silahı da aldık buradan. Avuk. Avuk geldi. Avuk severiz. Taramalıdır. Taramalıdır iyidir ama yine dürbün yok. Sıkıntı yok. Hemen burayı onarmışlar. Okey. Burayı onarmışlar, orayı onarmışlar. Tamam, buraya geçelim. Tamam arkadaşlar.
Yeni dalga mı geliyor lan? Şurayı onaralım. O yan tarafta onarın. Karşı tarafa mı? Karşı tarafa yapma. Savunmaya mı gitsek? Karşı tarafta hala zombiler kalmış. Tüm ekip buradayız. Hemen şöyle gidelim. Tamam. Koş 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 koş. Koşuyorum. Tamam arkadaşlar, kendimi buradan görebilirim. Kendimi buradan görebilirim. Tamam. Böyle karakterin kendi gözünden görebiliyoruz. Bir de böyle. Tamam, ben şu an karakterin kendi gözünden oynayacağım. Tamamdır. Yeni dalga ne zaman gelecek? Cephane var şurada. Oraya gitmem lazım ama gidemiyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Savunacağız burayı iyice. Zombiler geliyor 20. tur. Gelsinler, hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Biz şu üstten tararız onları. Ne oldu lan? Aa, yanlışlıkla bomba attım. Bombamız gitti. Bunlar nereden geliyorlar lan? Biz her tarafı kapattırmadık mı? Aha, aşağıdalar. O zaman aşağı inelim. Aşağı inelim o zaman arkadaşlar, hemen. Koşa koşa. Geldiler. Tamam. Tamam. Tamamdır. İskelet mi oğlum? Biz zombi oyundayız. Tamamdır. Zombi geber. Geldi. Geldi geldi geldi. Çok pis vuruyor bu, çok pis vuruyor. Zaten en güçlülerinden biri de bu. Aşağı ineyim, aşağı ineyim. Aşağıda kalacak yerim yok. İskelet. İskelet zombi geliyor. Bakın. Tamam, arkadan tarıyoruz. Tamam arkadaşlar, buradan bireysel durumları da görebilirsiniz. Tamam.
Tamamdır. Tamam, şurayı tekrardan bir onaralım. Tamam, onardık. Okey. Şurayı da onaralım. Buradan da gelmesinler. Onarak. Okey. Oha, kafama atladı lan. Tamam. Tamam arkadaşlar, hemen. Tamam. Tamam arkadaşlar, tamam. Oo. Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Etrafımızı kontrol edelim, zombi yok. Tamam. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle kaç zombi kaldı lan onu göremiyoruz ha. Hop şöyle. Videonun çok uzun olduğundan ben de farkındayım. Artık şöyle videoyu da sonlandıralım diyorum. Tamam arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.